Yepyeni bir Hunt Royale videosu. Yine karşınızdayım. Bu sefer lig kasacağım. Hızlı. Evet, mükemmelim. Minimum hasar yemek istiyorum çünkü. O yüzden iksirimi bu kadar harcadım. Ya ah. Bu oyun Clash Royale'in açıldığını söyleyeyim bu arada. CR mi neydi lan? Ya, Clash Royale kredi kartından ibaret ya. Parayı veren geyi çağırır. Bu oyunun soru bu. Comeback gelir. Comeback gelir. Gelmeyecek, onun yanındayım. Neyse. Gelir. Şaşırt. Şaşırt. Bir kere de şaşırt ya. Hep aynı şey. Hep aynı satıcılık. Bir kere şaşırt ya. Bu adam şimdi ortadan şeyle basar. Mega şövalye, mega gay. Şimdi arkadan Goblinstein toparlayacağım da Goblinstein'ın profesyonel Mega Gale diziyor. Fişekçi alır bence. Geliyor Mega Gale. Mini Pekka'yı basar. Aynen internet. Ya Allah'ım. Benim suçum neydi ya? Ah, güzel değil. Teşekkür ya. O kullandığı evrimli mega şövalyenin ve o kullandığı kredi kartını böyle adama monte edeceğim. Adamın mabadına kredi kartı monteleyeceğim. Var ya, yemin ediyorum. Çık ya. Çık. Sinirim bozuldu.